Söyledi ve e, bu minvalde açıklamalar yaptı. Şimdi e, Kenan Alpay var telefon hattımızda. E, Yeni Akit gazetesi yazarı e, kendisi değerlendirmelerde bulunacak işte bu görüşmelere ilişkin. E, Kenan Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, kolay gelsin.
E, çok teşekkür ediyoruz. E, gündem özel yayınımızı sürdürüyoruz. E, günlerdir Türkiye'nin konuş, konuştuğu bu kritik zirve e, gerçekleşti. Bir buçuk saat sürdü. E, zirvenin hemen ardından Başbakan Ahmet Davutoğlu'ndan bir açıklama geldi. E, yaklaşık bir saate varan bir açıklamaydı. E, dilerseniz e, hemen arkasından da tabii C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu e, açıklamalarda bulundu ve basın mensuplarının konuyla ilgili sorularını cevaplandırdı. E, Kenan Bey, siz de takip etmişsinizdir. Kritik zirveden koalisyon çıkmadı. E, nasıl değerlendiriyorsunuz? Öncelikle öyle başlayalım. Sonra da Başbakan Ahmet Davutoğlu'nun konuşmalarına geçelim.
Evet, yani zaten zannediyorum e, aslında birkaç gün öncesinden beri e, bir koalisyon hükümeti kurulamayacağına ilişkin e, tablo netleşmiş gibiydi. E, şöyle ki e, iki gün önce e, Sayın Kılıçdaroğlu kendisini ziyarete gelen DİSK, KESK, e, Tabipler Odası gibi kurumların başkanlarına e, herhangi bir koalisyon hükümeti kurulamayacağına ilişkin bir e, bilgi vermişti ve bunu da yarın açıklarız demişti kendisi. Şimdi birincisi bunu göz önünde bulundurmak lazım. İkincisi de bugün sabah saatlerinde bir canlı yayın programına katılan e, Numan Kurtulmuş e, Genel Başkan Yardımcısı sıfatıyla bu görüşmenin çok çok kısa olacağını e, ifade etmişti. Ben zaten bu iki görüş beyan edildikten sonra herhangi bir koalisyon e, kurulabileceğine ilişkin ihtimal görmüyordum. Kaldı ki kamuoyunda da zaten böyle bir beklenti yoktu. Bunu ifade edebiliriz. Çünkü e, toplum nezdinde, seçmenler nezdinde bu iki partinin herhangi bir biçimde e, uzun vadeli bir koalisyon hükümeti kurma imkanı ve ihtimali görülmüyordu.
Evet. E, şimdi e, Kenan Bey, e, C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun açıklamalarıyla devam edelim. Çok taze olduğu için oradan yola çıkarak birkaç sorum olacak size. E, şimdi bize şu ana kadar koalisyon önerisi değil, seçim hükümeti önerisi geldi dedi. E, belki de çok tartışılacak bir e, konuya değindi. Şimdi bugüne kadar kırk saati aşan görüşmeler yapıldı. E, üçüncü görüşmeydi bu genel başkanlar düzeyinde.
Evet.
E, peki o zaman hani e, ilk açıklamalarında böyle bir e, konuya değinmedi, böyle bir mevzu geçmedi. Bunu ilk günden e, niye mesela açıklamadı? İlk etapta böyle bir soru geliyor insanın aklına. Ya da kırk saatlik toplantıda ne konuşuldu?
E, şimdi madem böyle bir durum vardı, gerçekten anlamak için soruyoruz. E, böyle bir durum vardıysa eğer ilk günlerdeki görüşmelerde basın mensuplarına e, açıklamalarında e, koalisyon kurulabileceğine ve çok da istekli, çok da e, özellikle de Türkiye'nin e, çıkarları doğrultusunda e, çok istekli ve hevesli olduklarını belirtiyorlardı. kırk saati aşan görüşmelerde e, bu mu konuşuldu? E, nedir son durum?
Şimdi ben e, açıkçası bu e, Başbakan Davutoğlu'nun yapmış olduğu e, konuşmayı e, çok geniş bir biçimde değerlendirmek gerektiğini düşünüyorum. Bence cevaplar orada saklı. O e, konuşurken, Başbakan Davutoğlu konuşurken kendilerine e, toplum tarafından, millet tarafından e, üç başlıkta bir ödev verildiğini ifade etti ve bunları e, sayarken yüzde kırk birlik bir oy oranı aldıklarını ve birinci parti olarak hükümeti kurmakla doğrudan görevlendirdiğini ifade etti. Bu birincisiydi. İkincisi, bu yüzde kırk biri bir muhasebe ve mesajın alınması yönünde bir e, e, diyeyim ki mesaj olarak e, ifade etti. Üçüncüsü de uzlaşı kültürünü e, bir meşruiyet çizgisi dahilinde gündemde tutmaları yönünde bir mesaj aldıklarını ifade ettiler. Fakat hemen arkasından ifade ettikleri şey e, bence çok daha önemliydi. Tabanımız, e, kitlelerin beklentileri tamamen farklıydı. Yani C H P tabanı ile AK Parti tabanı arasındaki beklentiler tamamen farklıydı. Ve biz bu süreç içerisinde yapmış olduğumuz kamuoyu araştırmalarında, teşkilatlarımızla görüşmelerimizde, kadrolarımızla görüşmelerimizde biz herhangi bir biçimde Cumhuriyet Halk Partisi ile uzun boylu, uzun ömürlü bir koalisyon yapılmaması yönünde mesaj aldığını ifade etti. Yani bunun atlanması, bunun ihmal edilmesi bence asla ve kata söz konusu değildir. Bu açıdan bakıldığında sizin ifade etmiş olduğunuz ve sormuş olduğunuz, yani madem koalisyon görüşülmedi, o zaman kırk saatin üzerindeki bu konuşmalar, bir araya gelmeler neydi sorusu gerçekten son derece anlamlı. Fakat e, az evvel Sayın Genel Başkan'ın e, Kılıçdaroğlu'nun yapmış olduğu açıklamada e, çok net bir vurgu vardı. Koalisyon önerisi gelmedi ve bize herhangi bir biçimde böyle bir teklif yapılmadı. Bize yapılan tek şey seçim hükümetiydi dedi. E, bence burada hakikaten dikkat çekici bir şey vardı. Çünkü görüşmelerde sanki koalisyon hükümeti kuruldu kurulacak. Bakanlıklar müzakere edildi. On başlık altında işte dış politika, eğitim, kültür ve benzeri bir takım alanlarda müzakere edildiği yönünde kamuoyuna böyle bir takım e, çok e, açık olmayan ama biraz olsun köşe taşları belli olan bazı mesajlar verilmiş oldu. Bence Sayın Genel Başkan'ın Kılıçdaroğlu'nun yapmış olduğu bu e, beyanat e, gerçekten sizin sormuş olduğunuz soruyu soruyor. Ama mesela bir örnek olması açısından e, Sayın Davutoğlu e, hemen e, müzakerenin sonucunda dedi ki bizim eğitim anlayışımızla e, C H P'nin eğitim anlayışı arasında derin görüş farklılıkları var dedi ki iki alana temas etmiş oldu burada. Birincisi dış politikaydı, ikincisi de eğitim alanıydı.
Ama bu soru Sayın Kılıçdaroğlu'na sorulduğunda yani bize herhangi bir alanda, yani eğitimle ilgili, İmam Hatiplerle ilgili bir müzakere imkanı tanınmadı. Yani ne istiyorsunuz, ne bekliyorsunuz, bunları ifade edin gibi bir e, ne diyeyim bir beyanda bulundu. E, bu hakikaten bence üzerinde durup e, düşünülmesi gereken bir şeydi. Ben doğrusu bunun cevabını çok net olarak m, görmüş, kafamda çözmüş değilim. Yani e, otuz beş saat sadece komisyonlar görüştü, iki kez genel başkanlar bir araya geldi ve sanki koalisyon kuruldu kurulacak havası kamuoyuna lanse edildi. Ama baktık ki e, netice itibariyle e, AK Parti herhangi bir biçimde koalisyon hükümeti kurulması yönünde Cumhuriyet Halk Partisi bir teklifte bulunmamış. Peki neden bu kadar uzun boylu müzakereler devam etti diyecek olursanız, ben son dakikaya kadar Cumhuriyet Halk Partisi'nin koalisyon ortağı olma yönünde bir istekte, bir heveste, hatta kendi tabanından bir baskıda, baskı altında kaldığını düşünüyorum. Böyle bir ihtimalin daha güçlü olduğunu ifade edebiliriz. Zannediyorum böyle bir ihtimal daha güçlüdür.
Hı hı. Ee, şimdi Kenan Bey, e, tabii ki çok kritik bir zirveydi Ankara Palas'ta bugün. E, her iki lider arasında ve heyetler de vardı yanlarında. AK Parti'de e, Kültür ve Turizm Bakanı Ömer Çelik vardı. C H P'den de C H P Sözcüsü Haluk Koç bulunuyordu.
Haluk Koç vardı, evet.
E, şimdi e, bir de düne gidelim isterseniz, öncesine gidelim. Özgür Özel'in bazı açıklamaları var. E, bir de Kılıçdaroğlu'nun, Sayın Kılıçdaroğlu'nun e, kulislerde e, halihazırda çok yakın bir zaman diliminde, yani dün gece akşam itibariyle bu koalisyon olmayacak, e, koalisyon hükümeti kurulmayacak diye kulislere yansıyan e, açıklamaları var. Özgür Özel'in de işte biz e, bizim bu masadan kalkmamız, masaya e, oturmamız daha zor. E, yani masadan kalkmak değil ama e, masaya oturmamız bile bizim başlı başına bir e, zorluk bizim için, e, o minvalde bir açıklaması vardı.
Evet, doğru. Doğru.
E şimdi bütün bunları birleştirdiğimizde C H P, e, şimdi koalisyon kurulmadı, zirveden e, bir uzlaşma çıkmadı, bir koalisyon çıkmadı.
Evet.
Bir günah keçisi arıyor olabilir mi acaba C H P? Bakın biz e, kanımızın son damlasına kadar savaştık. İşte masayı terk eden taraf biz olmadık. E, bakın işte bize bir e, hükümet, e, bir koalisyon önerisi bile gelmedi. Bir seçim hükümeti önerisi geldi e, gibi şimdi Kılıçdaroğlu'nun, e, Sayın Kılıçdaroğlu'nun yaptığı açıklamalar. Acaba e, biz kalkan taraf olmadık, bakın işte hani oyunu bozan taraf e, AK Parti oldu e, gibi bir algı mı yaratmaya çalışıyorlar seçmenin üzerinde? Halihazırda seçimde çok yakınken.
Böyle ya böyle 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 bir mesaj vermek e, durumunda olabilirler. Ama yani bir e, kamuoyu nezdinde Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, biraz hırçın, biraz uzlaşma kültüründen uzak ve dayatmacı yönüyle ortaya çıktığını biz biliyoruz. E, bence Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, iki noktada e, bence e, masaya oturma, masada kalma yönünde ısrar olabilir. Birincisi üzerindeki bu uzlaşmaz, hırçın, geçimsiz e, imajı e, ortadan kaldırmak. İkincisi, şunu da ihmal etmemek gerekir bence. Cumhuriyet Halk Partisi netice itibariyle şu kadar seneden beri herhangi bir biçimde hükümette yer alamamış bir parti. Yani sürekli muhalefete mahkum olmuş, adeta adı kronik muhalefete çıkmış, herhangi bir iş yapma becerisi ortaya koyamamış, hiçbir projesini hayata geçirememiş bir parti. Bu noktada dikkat edilecek olursa partinin de, tabanın da, kadroların da, il ve ilçe teşkilatlarının da ciddi anlamda yıprandığını bence gözden kaçırmamak gerekiyor. İkincisi, Cumhuriyet Halk Partisi özellikle e, Sayın Deniz Baykal'ın e, genel başkanlıktan e, istifa etmek zorunda kaldığı ve Sayın Kılıçdaroğlu'nun da genel başkanlığa geçmiş olduğu süreçten itibaren parti içi mücadelelerin e, ciddi manada zirve yaptığı bir parti durumundadır. Bakın e, daha bu seçimler öncesinde e, çok ciddi e, sayıda partinin e, önemli isimleri parti yönetiminden tasfiye edildiler. Yani Önder Sav başta olmak üzere ulusalcılıkla e, bilinen, ulusalcı kimliklerinde bilinen e, önemli isimler tasfiye edilmiş oldu ve bunların yerine belki bizim açımızdan çok muteber olmayabilir ama parti nezdinde yenilikçi, reformcu diye bilinen bazı isimler öne çıkmış oldular. Bu sebeple bu isimlerin, yani e, ulusalcı kadroların tasfiye edilmesiyle partide e, daha etkili, daha yetkili göreve gelen isimlerin e, bu noktada kamuoyu nezdinde bir iş başarmak, bir iş yapmak, hükümette, koalisyonda yer almak gibi bir iddiaları vardı. Bu noktada bence e, koalisyon hükümetinde yer alma e, diyelim ki iradesini reddetmeyi e, bence Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, lider kadrosu asla ve kat'a kamuoyuna izah edemezler. Onun için bu şeylerden çok fazla ümitleri var mıydı bilmiyorum ama görünen o ki belli bir oranda bu işe ümit bağlamışlardı. En az buna yüzde ellilik bir ümit bağlamışlardı. Fakat tabii ki masadan kalkan taraf olmak kamuoyu nezdinde de ciddi bir itibar kaybına e, sebep olacağı için e, bugün bunları söyleyebiliyorlar rahatlıkla. Tabii bugün bence Sayın Kılıçdaroğlu'nun yapmış olduğu açıklamanın e, diyelim ki usulü, üslubu, nezaket seviyesi e, Sayın Ahmet Davutoğlu'nun yapmış olduğu açıklamaya yakın bir durumdaydı. Bu açıdan bakıldığında belki bugün e, bu kadar nezaketi koruyarak ifade ettiler ama yarından itibaren zannediyorum e, kendilerince e, bu görüşmelerde ortaya çıkan bir takım çelişkileri, bir takım e, anlaşmazlıkları, uzma, uzlaşmazlıkları tabii ki AK Parti'yi ya da işte o görüşme e, sürecine dahil olan Ömer Çelik liderliğindeki, başkanlığındaki heyeti daha çok yıpratacak bir tarzda kamuoyuna lanse etmek isteyeceklerdir. Bunu da siyasetin e, ne yazık ki bir zaaf olarak ifade edebiliriz.
Peki. Şimdi o zaman geçelim Başbakan Ahmet Davutoğlu'nun açıklamalarına. Başbakan Ahmet Davutoğlu aslında ilk açıklamayı yapan isim, ilk değerlendirme ondan geldi. İlk isim o oldu.
E, kritik zirveden koalisyon çıkmadığını şu sözlerle e, anlattı kamuoyuna. Şu anda bir hükümet ortaklığı kuracak zeminin olmadığı anlaşılmıştır. E, seçim tek ihtimal haline e, gelmiştir. Başbakanın açıklamalarını nasıl okuyorsunuz, nasıl değerlendiriyorsunuz? E, kırk beş dakikayı aşkın bir açıklama yaptı ama en ince ayrıntısına kadar da değindi. Evet. Evet.
Bence yani Sayın Davutoğlu'nun konuşması yani sadece koalisyon neden kurulamadı, neden erken seçime gitmeye mecbur kaldık şeklinde bir beyanat değildi. Yani e, eğer şey e, konuşmayı başından sonuna değerlendirecek olursak bence Sayın Davutoğlu orada bir siyaset felsefesi e, dersi verir gibi konuştu.
Hı hı.
Yani kendileri açısından toplum, seçmen ne demektir? Siyasal partilerin ve o partilere e, liderlik eden kadroların görevi, misyonu nedir? Ona ilişkin bence çok ciddi bir e, çerçeve çizmiş oldu. E, ardından işte dokuz Temmuz'dan itibaren Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından kendisine e, görev verildiğinde hemen şunu ifade ettik dedi. Aynı gün bu, bu görüşü ifade ettik dedi. Biz herhangi bir partiye karşı kapımızı kapamadık dedi. Çünkü biliyorsunuz C H P, e, pardon, e, M H P H D P'ye karşı, H D P de AK Parti'ye karşı doğrudan kapılarını kapamış olduklarını beyan etmiş oldular. Yani onlar e, rakip görmüş oldukları partilerle asla ve kata uzlaşmayacaklarını beyan ettiler. Fakat Ahmet Davutoğlu'nun da hatırlatmış olduğu şey burada önemli. on üç Temmuz'da hemen Cumhuriyet Halk Partisi ile, on dört Temmuz'da Milliyetçi Hareket Partisi ile, on beş Temmuz'da Halkların Demokrasi Partisi ile bir görüşme yapıldığını ama netice itibariyle kendilerinden sonra daha ağırlıklı olarak mecliste yer alan e, Cumhuriyet Halk Partisi ile otuz beş saat süren bir otuz beş saati aşan bir istikşafi görüşmeleri başlattıklarını ifade ettiler. Bence buradaki temel vurgusu devlet ve hükümete ait temel meseleleri görüştük, başlıkları görüştük ama biz şunu da göz önünde bulundurduk ki kökleri ve siyaset anlayışları yüz yıldır farklı olan iki partinin bir araya gelme kültürüne ilişkin biz önemli bir adım attık diye ifade etti. Neden bir koalisyon hükümeti çıkmadı deyince bence cevabı burada çok açık. Hiç böyle oynamaya, hiç tevil etmeye gerek yok. Yani biz millete, seçmenimize ödev veremeyiz. Seçmenimize sorduğumuzda seçmenimiz Cumhuriyet Halk Partisi ile bir koalisyon kurulmasını istemedi şeklinde açık beyanı vardı. Bence bu beyan e, esas alınmalıdır ve bu beyan üzerinden AK Parti'nin bu süreci e, neden e, tek e, seçenek olarak erken seçime götürdüğünü de e, anlamak e, ve bunun üzerine durmak gerekir diye düşünüyorum. Bu açıdan bakıldığında bence Sayın Davutoğlu'nun e, yapmış olduğu açıklama e, Türkiye siyasi geleneğindeki iki ayrı damarın e, sadece üst kadrolar nezdindeki bir anlaşmayla bir araya gelebilecek bir yapıda olmadığını sergilemiş oldu. Netice itibariyle bir sene sonra seçim olacak ya da diyelim ki bir iki sene sonra seçim olacak ama her halükarda bu iki parti de kendi teşkilatlarına ve kendi tabanlarına bir noktada hesap vermek durumundaydılar. Bu açıdan bakıldığında Ahmet Davutoğlu'nun erken seçimi çok yüksek ihtimalle bir tek ihtimale indirmiş olması bence toplumsal realitenin kendisidir. Çünkü sokakta e, toplum e, koalisyon olabileceğine ilişkin herhangi bir görüş beyan etmiyor. Yani bu gerçeklik inkar edilemez. Kalkıp da birilerinin erken seçimi vakit kaybı olarak görmesi, erken seçimi bir gereksiz masraf olarak değerlendirmesi bence çok kale alınabilecek, e, ciddiye alınabilecek görüşler değildir. Çünkü e, gerilimli bir koalisyon süreci, uyumsuz bir koalisyon süreci ya da tabanın tatmin olmadığı bir hükümet modeli bence Türkiye açısından hem siyasi hem iktisadi açıdan çok daha fazla e, bir takım bedellerin ödenmesine vesile olabilirdi. Bu noktada tabii ki AK Parti'nin kendi tabanına kulak vermesi, kendi seçmenini gözetmesi daha takdire, e, tercihe şayandır diye düşünüyorum.
Ee, şimdi Kenan Alpay, e, konuşuyoruz tabii ki kritik zirveden e, bir koalisyon çıkmadı ancak e, günlerdir konuştuğumuz ve e, Türk siyasi tarihinde e, belki de çok önemli bir virajın e, dönemeci olarak görülen bu e, toplantının, bu görüşmenin, bu buluşmanın ardından elbette yankılar e, olacaktır. E, biz de e, taze e, tepkileri alıyoruz. E, şimdi Ankara'da Başbakan Ahmet Davutoğlu'nun ve halihazırda Sayın Kılıçdaroğlu'nun açıklamalarının ardından bir koalisyonda uzlaşma sağlanamamasının da açık açık deklare edilmesinin ve bunun teyit edilmesinin ardından liderler tarafından bir erken seçim rüzgarı esmeye başladı. Biz de oradan buraya o rüzgar yüzümüze çarpabiliyor. Şimdi üç evet. senaryo var muhtemel Kenan Bey. Ne olacak? Peki şimdi ne olacak sorusunun cevabı. Şimdi erken seçim en kuvvetli ihtimal dedik, siz de ifade ettiniz. Bunun için masada üç yol var. Şimdi e, mevcut e, hükümetle seçime gidilmesi, bu birinci ihtimal. İkincisi de e, ya bir azınlık hükümeti, hükümeti olacak, ya M H P destekleyecek, e, C H P ile olmayacağı artık e, aşikar gün gibi, e, ya da bir seçim hükümeti kurulması. Siz bu e, üç senaryodan e, hangisini daha kuvvetle e, muhtemel görüyorsunuz?
Şimdi Alin Hanım, bu e, üç seçeneğin hangisinin e, daha kuvvetli olacağına ilişkin ben şu anda kesin bir şey söyleyemem. Ancak seçenekleri değerlendirecek olursak e, dün e, Devlet Bahçeli, e, M H P Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli yapmış olduğu açıklamada herhangi bir biçimde böyle bir seçeneğe destek vermeyeceği yönündeydi. Oysa hatırlayacak olursak e, Sayın Bahçeli seçimlerin olduğu akşam ilk bu konuya ilişkin beyanat veren liderdi ve kendisi Kasım ayında erken seçimin gözüktüğüne ilişkin e, ilk sözü söyleyen kişi oldu. Fakat tabii Sayın Devlet Bahçeli'nin verdiği sinyallerin tam olarak ne manaya geldiğini, nasıl bir hareket tarzını e, pratiğe dökeceğini ben kendi adıma söyleyeyim çok e, bilemiyorum. Sadece ben değil, e, M H P'yi yakından takip eden, M H P liderinin beyanlarını e, yakından takip eden isimlerin değerlendirmelerine baktığımda da e, aynı durumu görebiliyorum. Yani Devlet Bahçeli'nin pozisyonu e, çok okunabilir, anlaşılabilir, analiz edilebilir bir pozisyon değil. Yani onun en belki e, net pozisyonu H D P'ye karşı almış olduğu tavırdır. Onun dışındaki tavırlarını ben çok makul, mantıklı bir hareket tarzı olarak görmüyorum. Ancak e, her iki e, dönemde de söylemiş olduğu sözle adeta Cumhuriyet Halk Partisi ve AK Parti arasında koalisyon kurulmasından başka bir seçenek kendisi de bırakmama yönünde özen göstermişti. Yani ben hükümete girmem, H D P'li bir hükümeti de dışarıdan ya da içeriden asla ve kata desteklemem. E, e, geriye ne kalıyor? Yani geriye ne kalıyor onun cevabı bence çok açık değil. Onun e, yine de e, herhalde bir seçim hükümeti olması gerekir ama ben seçim hükümetinin kurulması ihtimalini yine de düşük bir ihtimal olarak görüyorum. E, bunun yerine e, bu partilerden birisinin dışarıdan desteğiyle e, Kasım'ın işte birinci ya da ikinci haftasına kadar devam edecek bir azınlık hükümeti formülünün daha makul, daha muteber olduğunu düşünüyorum. Peki bu nasıl olabilir? Zannediyorum bu M H P'nin e, yeni bir e, seçim süreci kararı alınırken e, oylamaya katılmayarak e, meclisteki sandalye e, sayısını e, AK Parti'nin aleyhine işlemeyecek bir şekilde dengede tutarak böyle bir formülü hayata geçirebileceğini zannediyorum. Ama bu da tabii AK Parti olan e, bilmem işte saygısından ya da topluma göstermiş olduğu saygıdan değil, daha çok H D P'ye duymuş olduğu nefretten kaynaklanır diye zannediyorum.
Peki. Çok çok teşekkür ediyoruz yayına olan katkınız için. Yeni Akit Gazetesi yazarı Kenan Alpay vardı telefon hattımızda. Ee, şimdi e, çok sağ olunuz. Şimdi e, bir değerlendirme daha alacağız sayın seyirciler. Telefon hattımızda Sevil Nureyeva olacak. Star Gazetesi yazarı kendisi.